Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GİANT GOLEM Farm'ı yapacağız. Üstümde 90k para var. Kestiğim mob sayısı 425.785. Bir de Ice Nova'larını kullanmadan dönmeyi göstereceğim. Bazı arkadaşlar Flame 80 veriyor. Flame 83 veriyor mesela. Ya da 80. Sonra şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Master'a 23 veriyor falan. O yüzden Ice 45'leri açık oluyor. Onlar da farm yapmak istediği zaman rahatlıkla dönsün diye bunu göstermek istiyorum. Bir de anlatsaydım iyi olurdu da bir dahaki slotta anlatayım. Rahatlıkla düşüyor zaten GİANT GOLEM ya. Şöyle peri de var zaten, toplayayım. Ben slota gereken üstümü boşaltıyorum. Webcam'im yok. Mana potunu da hesaplamayacağım. Slotta kullanmayı düşünüyorum. Ya Lupus, Legion falan alacağım da 1 GB almak istemiyorum. Malum okçuyu dizdim. Okçuya biraz yatırım yapmak istiyorum. Şimdi Ice 45 kullanarak slotu çekmeyi göstereceğim. Ice 18'de slotu ilk çekiyorum. Bu şekilde. Hepsine vurmanız gerekiyor. Birine vurmadım ama yapacak bir şey. Ice 45 atıyorum. Sadece Ice 45 olduğu için hepsine Ice vurmam lazım. Şöyle şu da koşuyor gibi, şuna da vurayım. Kaçıyor ya, sıkıntı. Malum sadece bir Ice olduğu zaman sıkıntı oluyor. Şuna Ice vuramamıştım elim kaçtığı için. O yüzden kaçtı o. Zaten slot hızlı düşen bir slot. Şöyle Ice 45. Ama geldiği zaman direkt vurmanız lazım ki slot koşmasın. Yamultuyorlar yoksa yamultuyorlar. Çok sağlam vuruyor. Şöyle zaten direkt düşürüyorum. İyi, hemen BES aldık. Çok güzel. BES'le başlamam çok temiz oldu. Hemen birem cebe attık.
Birkaç slot daha döneceğim. Hem nasıl diyeyim, Ice 45 ile tam kavramanız için hem de biraz görün slot nasıl atıyor falan. Ya şimdi zaten nasıl diyeyim, bazı arkadaşlar Mage'ye başlamak istiyor. Oynayamam hesabı korkuyorlar. Mage el alışkanlığı ya. Yoksa baktığınız zaman ben de bir şey hassas oynayan biriyim. Normal şartlarda hassas okçu. Şöyle biraz Ice 45 geldiği gibi yapıştırıyorum. Normalde <clears throat> okçu, hassas falan oynuyordum. Mage'nin farmı kolay olduğu için Mage'ye başladık falan. Hani geçmişte de oynamışlığım var da respawn olayı olduktan sonra tabi herkes zorlanmaya başladı. X slot çekerken falan. <clears throat> Biraz da iyi yanı benim için. Ya Karus olduğum için Karus'un slotları kolay ya Human'a göre bir tık. Human olan insanlar daha çok zorlanıyor. Biz zaten kolay kolay seri seri dönüyoruz. X slot. Kaçmadan etmeden. Hani kaçması zor zaten. Bir de şöyle bir olay var. Ya ne olursa olsun zehir vurmak zorundayız slotlara. Hani bazen atıyorsun alanı. Inferno, Nova falan filan. Yemiyor adam demek ya yaratık. Ya öyle bir saçmalık var yani. Adam yaratığın içine atıyorsun mesela şuraya. Yemiyor bir tanesi. Şöyle Ice 18 vuruyorum hepsini. Hayda, sevim bitiyor. Sıkıntı olacak benim için. Neyse. Sıkıntı yok. İnşallah hızlıca keseriz. Bak hızlandılar hemen. Yan çar benim. Sevim masrafım yok. Güzel o konuda. Bu slottan sonra da Nova'larımı kullanmaya başladım ya. Ice Nova'larımı. Bir de para bug'u artık yapmıyorum. Yasaklanmış. Hiç bulaşmak istemiyorum. Bir 3-5K için. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bana MP Recovery almamı istiyor. Yani ben diyorum Lupus, Legion, Lobo hani staff pahalı. Bana şey diyorlar. Ya kanka niye MP Recovery almıyorsun normal falan. Serverda bug'dan dolayı, bug'dan dolayı MP Recovery staff'ı atmıyor.
O yüzden piyasada MP Recovery Staff'ı yok. Lobo Staff, Legion Staff falan hariç. O yüzden onlar bir tık pahalı. Yani nasıl diyeyim? Zamanda 25 M civarıydı. Şöyle bir söylenti var bir de. Artık Lobo'dan, Legion'dan falan ya çıkmıyor ya da kolay kolay çıkmıyor. O yüzden piyasayı yükselttiler. Bir de talep olduğu için iyice sıkıntı oldu. Yani talep Oyda bir de bu saldı çok temiz ha. İlk dakikalarda bunları almam çok çok güzel. Kafadan 10 dakika oldu. 3M para kastık vallahi çok iyi. Yani piyasayı yükselttiler, bir de talep olduğu için iyice yükselttiler. Ben alsam zaten Lobo Staff alırım. 4 atak oynuyor Legion'la. Galiba. Yo, Lupus'la mı Legion'la mı ne? 36, 40, 44 atak. İşte alsam zaten atağa pek bakmam. Bir Nova'ma bakar mana doldurmak. O yüzden niye fazladan para vereyim ki yani? Şu uzakta diye flame atıyorum. Lan elime şey almamış. Yani almayı düşünsem giderim 4 atak az olsun, 20'm eksik olsun yani. Ben öyle düşünüyorum hani. Yani Assas Warrior falan oynamıyor sonuçta. Ya da Price. Atağın pek bir önemi yok Mage'de. Neyse videoyu burada kapatacağım. Birkaç slot dönerken de hızlandırılmış göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler.
Arkadaşlar birinci saatin sonuna geldik. TSM'in 36 saniyesi kalmış. Üstümü boşaltacağım. Şu ya kolluğu çöpe at gitsin ya. 1.5M geldi. 4.5M çöplerden kastım. Bir tane MS aldım. 2 buz, bir 5. Bir de çitinlerimi buraya attım. Şöyle 4 tane 5 tane çitin var. Kolluğu da attım. Rogue gözlük para eder zaten. 2 buz bir besim var. Şimdi bunları da atacağım. 2 buz bir besi. 4.5M para oldu. 150 tane de mana bıraktım. Manayı zaten saymayacağım. Devam edelim. Arkadaşlar ikinci saatin sonuna geldik. Yine üstümü boşaltacağım. 1750 aldım. İkinci saatte de <clears throat> bir tane daha Rogue gözlük aldım. Bir kolluk daha aldım. 3 tane Warrior çitin, bir tane Rogue gözlük aldım. Bir tane de Iron Bow aldım. Güzel. Bunları bankaya atıp devam edeceğim.
Giant Golem farmımızın 3. saatine geldik. Burada bırakacağım. 1000 tane mob kesmişim. Bu 3. saatte de bir MS daha aldım. Bir Roge'nin göğüslük daha, bir tane de BES aldım. 3 saatin sonunda 11M çöplerden, Coins'ten falan geldi. Dediğim gibi manaları saymayacağım. Ben kullanıyorum daha sonra. Şöyle yok 3. saatin sonunda şu çitinleri de aldım. 2 tane daha Rogue aldım. Şimdi komple 3 saat sonunda aldığım droplar. 2 buz, 2 bes, Rogue çitinler 2M, 6M, 7M. Buradan 1M çıksa 8M. Burası 5M, 13M, 15M, 16M falan çıkıyor. 17M'de, 11M'de para var. Şimdi MS'lere de gireceğim. Videonun sonuna onları da koyacağım. Yani total saatte 10M falan bırakıyor. Yani güzel bir slot. Hem nasıl dönüleceğini göstermek istedim hem de slotun ne getirdiğini. Umarım güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.